Hüküm istinbat edebilmek için o hükmü istinbat eden insanın bir seviyesi olması lazım. Kanun metnini önünüze koysak, anayasayı da sizin önünüze koysak, bilginiz var, kültürünüz var. Ama bir meseleyi çözebilir misiniz? Neden? Çünkü siz işin usulünü bilmiyorsunuz. Usul vardır. Her şeyi bilirsin, olayın usulünü bilmezsin. Bilmediğin için de o dört dörtlük mesele önündedir. Yasalar, şunlar bunlar, olayı çözemezsin. Ya, usul meselesi bu canım. Eğer herkes Kur'an'ı okuyarak anlamış olsaydı bu kadar ulemaya ne lüzum vardı ya? Alırdık Kur'an'ı elimize, koyduk önümüze, oku, amel et. Değil mi? Ya Kur'an'dan hüküm istinbat edebilmenin şartları, kaideleri vardır. Bu şartları, kaideleri bilen insan istinbat etsin. Sana bunu yapma diyen yok ki. Ama bu mantaliteyi yaka, yakalamak o kadar zor, o kadar hakikaten çok ciddi bir çalışmayı gerektiren husustur ki bunu bir insan tek başına yapamayacağı için daha evvel mantalite e, tespit edip mantaliter bir görüş ortaya vaz eden mezhep imamlarının yolunda bu işi ulema yapmanın daha hayırlı olabileceği kanaatine varmıştır. Yani sana kimse mezhep kuramazsın demiyor. Hadi kalk kur bakalım. Niye kurmuyorsun? Kaç tane bu tip arkadaşlar mesele önüne gelmiş de çözmüşler. Ama ben sana bir isim vereyim. İmam-ı Azam'a seksen üç bin mesele gelmiş. seksen üç bin meseleyi şifai olarak cevaplıyor. altı binini bizzat kendisi kaleme alıyor. seksen üç bin mesele. Şimdi bizim kaç tane çözülmeyen meselemiz var da kaçını çözdük veya çözemedik de çözmek için işte diyoruz ki ya biz öte evveli bırakalım da sondan bu işe başlayalım. Hangi mesele var ki mezhepler bunu çözmemiş? Şimdi efendim bunu söyleyen arkadaşımız da yine mezhepleri bilmiyor. Mezheplerin ortaya koyduğu mantalite, yani sistem, efendim o sistem içerisinde insan kendisini bulduğu zaman çok rahat içtihadını yapabiliyor. Ama kendisi bir sisteme tabi olmadan içtihat edemiyor. Neye göre? Usulün nedir senin? E senin dayanak noktan nedir? Bunu söyle bakayım mı? Bu dayanak noktasını, yani mantaliteyi e, bilemediğin için alleme-i cihan da olsa hüküm istinbat etmen zor, belki de imkansız oluyor. Yani kaideleri, kaideleri çok iyi bilmek lazım. Hangi kaideleri biliyoruz? Ben belki İslam tarihini çok iyi bilebilirim. Fıkhi meselelerin bazılarını da çok iyi bilebilirim. Bu demek değildir ki ben bir müçtehidim.
Ben mesela Kur'an-ı Kerim'de profesör olabilirim. Veya tefsirde profesör olabilirim. Veya tasavvufta profesör olabilirim. Ama bakın, içtihadın öyle enteresan hususları var ki hadis ilmini bilecek. Tefsir ilmini bilecek. Yani bunların hepsinde profesör olacak demektir. Kur'an ilmini bilecek. O da yetmiyor. Bu şahsa Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği mevhibi bir ilim olacak. Niye? Kendi kendini murakabe ederken yaptığı iş doğru mudur, yanlış mıdır? Bu neticeyi manen görmesi için. Bu gel geç anı değil ki. Herkes bir şey desin oraya koysun. Öyle değil. Öyle olmuş olsaydı bu ümmet bu zamana kadar böyle mükemmel gelebilir miydi? Sonra bakınız, mezhepler birer terbiye ekolüdür. İmam-ı Azam Hazretleri'nin bir terbiye mantığı vardır. Mesela muamelat hususunda kırk beş bin mesele çözmüştür. İbadet hususunda otuz sekiz bin meseleye cevap, cevaz vermiştir. Bunların tamamına bakın, bir e, örf, adet, geleneğin e, teessüsü, yani bir terbiye sistemidir bu. O sisteme göre bunları efendim bina etmiş, cevap vermiştir. Şafii Hazretleri öyle, Maliki Hazretleri öyle, Ahmet bin Hanbel Hazretleri öyle. Ve onun için de aralarında çok cüz'i farklar vardır. Yani böyle büyük muazzam farklılıklar bulamazsınız zaten. E hocam ben hem ondan hem ondan amel edemez miyim? O hem ondan hem ondan amel edemezsin. Niye edemezsin? Sen şimdi düşün ki Trabzon Lisesi'nde okuyorsun, oranın talebesisin. Hayda git efendim ticaret lisesinde eğitimini yap. Şimdi asıl eğitim, öğretim ve nedir? Terbiyedir. Eğitim terbiye demektir. Eğitiliyorsun sen. O mezhep seni almış çarkına böyle büyütüyor. Bir mantıkla, bir gelenekle büyütüyor. Anlatabildim mi? O mantaliteyi orada yakalayamaz. Ama nadir kişiler vardır ki mezhepleri bilirler. Onlar için mezhep zaten yok. Alır kendisi içtihadını yapar, hayatını tayin ve tanzim eder. Ama bunu avamı nası anlatmanın da anlamı yok ki. Bence bunu bilmedikleri için avamı nası anlatıyorlar. Bilseler konuşmazlar. İzah edebildim mi? Şimdi kibrit çok faydalı bir e, nedir? Unsurdur. Onunla ateş yakarsın. İhtiyaçlarını e, giderirsin. Yemeğini pişirirsin sobada, şurada burada. Ama onu kullanmasını bilmeyen bir çocuğun eline verirsin. Koskocaman ev yakar onunla.
Şimdi ilim e, kullanılan bir silah gibidir. Her insanın elinde aynı vazife görmez. İşte onu kullanabilecek kabiliyet ve istidadı o mezhepler insana kazandırır ve o kazandığın istidada göre de e, siz hayata yön verirsiniz veyahut da hayatı kazanırsınız e, diyorum efendim.